Dur ben de çıkayım bari fotoğrafta.
Sakın çıkmayın. Çünkü Bocuk bu gece sizler için geliyor. Bocuk! Bocuk geliyor. Bocuk! Kaldırın, Bocuk geliyor. Bocuk geliyor. Buradan gitmemiz gerekiyor. Ses ver Bocuk! Bocuk ses ver! Bocuk! Bu gece çok sessiz ve karanlık. İşte bizler bu gece ortaya çıkarız. Saldırmamız lazım. Açın! Bocuk geldi! Açın! Açın Bocuk! Açın! Açın! Nerede? Nerede bunlar? Nerede? Nerede kabaklarınız nerede bu akşam kabaklar nerede? Bocuk gecesi. Al kızı, ver kabağı. Al. Bocuk! Ses ver Bocuk! İşte kabaklarımızı aldık. Bocuk! Bocuk! Bocuk geldi Bocuk! Burada ne görüyorum?
Bocuk! Teyzem! Neredesin teyzem? Alo! Teyzem! Bocuk gecesi. Kabak tatlısı istiyoruz, yok mu? Bocuk gecesi muazzam olacak. İşte bir araç he. Yani bu gecede görüyorsunuz Çamlıca'dayız. Bu eğlenceye ortak olmak için geldik. Bocuk gecesi muhteşem bir gece. E, tabii ki siz değerli dostlarım sakın ha evden çıkmayın. Bocuk geliyor. Bocuk!
Samsun'dan geldik buraya. Eşim çok merak ediyordu. Ya onun ısrarıyla geldik ve çok eğlenceliymiş gerçekten. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Şöyle fazlasıyla eğlenceli. Hiç bu kadar tahmin etmiyordum ben. Bu kadar soğuk olduğunda insanlar gelmez diye düşünüyorduk ama girişte ta arabayı aşağıya bıraktık yer bulamadığımızdan dolayı. Gayet eğlenceli. Yüzümüz, evet yüzümüzü de boyattık. Biraz gergin ama <laughs> gayet iyi duruyor.
Ben Ankaralıyım normalde. Burada böyle bir festival olduğunu duyunca kaçırmak istemedim açıkçası. İyi ki de gelmişim diyorum.
Grup olarak geldik. Büyükçekmece grup olarak geldik. Ha, bu gece önemli bir gece, kaçırmak istemedik.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel. Öncelikle girişle başlayalım. İnsanların o komşu dediğimiz e, insanların hoş geldin demeleri, evlerinin balkonundan bizlere güzelce seslenmeleri bu takdire şayan. Buraya kadar da çok güzel, her şey çok güzel.
Evet, Çanakkale'den geliyoruz Bocuk Gecesi'ne. İlk defa katılıyoruz. Daha önce böyle bir etkinlikten haberimiz yoktu. İyi ki geldik, iyi ki buradayız. Bu atmosferi herkes yaşamalı. Bocuk!
Burada hem tatlı yiyoruz hem de ilginç kıyafetlerle camları çalıyoruz ve de insanları korkutuyoruz ama özelliği ne? Hem korkutuyoruz hem eğlendiriyoruz.